Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde 9. sınıf ilk müfredat konusu olan fizik bilimine girişle başlamıştık. Fizik nedir ve fiziğin alt dallarını tanımlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden konumuza devam ediyoruz. Bilimsel tarih incelendiğinde bütün bilimler gibi fizik de felsefenin içinde yer almıştır. Bilimsel bilginin gelişmesiyle felsefeden ayrılan ilk bilim dalı fizik olmuştur. Fizik sözcüğü eski Yunanca'da doğa anlamına gelen physics kelimesinden gelmektedir. Uzun süre doğa felsefesi olarak kabul görmesi doğayı anlama, açıklama çabasından kaynaklanır. Doğanın tüm makroskobik ve mikroskobik görünümünü inceleyen ve bu olayların neden ve sonuçlarını araştıran doğa bilimlerinin kaynağı fizik bilimidir. Kimya, biyoloji gibi disiplinlere ait olan alt dallar ve mühendislik alanları fiziğin ilkelerinin uygulanmasıyla doğmuştur. Fiziğin etkileşimde bulunduğu disiplinlere felsefe, biyoloji, kimya, matematik, mühendislik, sanat, spor örnek olarak verilebilir. Fizik, temel bilim dallarından biyoloji ve kimya ile yakın ilişki içerisindedir. Bu yakınlık yeni alanların oluşmasına sebep olmuştur. Atom kavramının gelişmesiyle fizikokimya, kimyasal reaksiyonların oluşumunda meydana gelen bazı olayları fiziğin alt dallarından yararlanarak açıklar. Disiplinler arası bir bilim dalı olan biyofizik, fizik biliminin teknik ve prensiplerini biyolojiye uygular. Sinirlerde bilgi iletimi, biyoelektrik ve sinir yapılarının tanımlanması gibi canlı yapısı ile ilgili konularda çalışmalar yaptığı için tıpta geniş bir uygulama alanına sahiptir. Fizik biliminde yapılan çalışmalarda kullanılan teori ve yasaların ifade edilmesinde fiziksel ilkelerin matematiksel olarak ispatlanmasında matematik kullanılır. Örneğin bir fizik deneyinin sonucu formül ve işlemler kullanılarak herkes tarafından anlaşılır hale getirilebilir. Coğrafya, gelgit olayları, yer kabuğu hareketleri, deprem, İklimlerin oluşumu, yağmur, kar, rüzgar gibi olaylar pusulanın icadı ile gemilerde yapılan coğrafi keşiflerde fizik biliminin sayesinde olmuştur. Arkeolojide kazılarda bulunan eserlerin tarihi değerlerinin olup olmadığının ispatlanması ve yaşının hesaplanmasında radyoaktif tarihleme yöntemleri kullanılır. Bu yöntemler nükleer fizik bilgisiyle geliştirilmiştir. Fizik, mühendislik ve teknoloji birbirinden ayrılması güç kavramlardır. Mühendislik sorunlara çözüm ararken fizik biliminden ve diğer bilimlerden yararlanır. Teknolojiyi kullanır ve hatta teknolojiyi geliştirir. Bu süreçte fizikteki gelişmeler teknolojiyi, teknolojideki gelişmeler de fizikteki çalışmaları hızlandırır. Sanat ve bilim birbirinden çok uzak disiplinler gibi düşünülse de görsel sanatların temel unsurlarından biri de ışık ve sestir. Işık cisimlerin görülmesini sağlar. Ses ve müziğin nasıl oluştuğu, ortamın ve kaynağın sese etkisi gibi konular fizik kanunları ile açıklanır. Fiziğin ilişkide bulunduğu bir diğer disiplin de spordur. Mekanik kavramını kullanarak canlı hareketlerini açıklar. Fiziksel büyüklüklerin sınıflandırılması. Fiziksel büyüklükler temel ve türetilmiş büyüklükler olarak ikiye ayrılır. Temel büyüklükler tek başına ifade edilen büyüklüklerdir. Kısa muz şeklinde sizler için akılda daha kalıcı olması amaçlı kodlandırdık. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Kütle küçük m harfiyle sembolize edilir, birimi kilogramdır. Işık şiddeti büyük I harfiyle sembolize edilir, birimi kandeladır, ölçüm aleti fotometredir. Sıcaklık büyük T harfiyle sembolize edilir, birimi Kelvin'dir, termometre ile ölçülür. Akım şiddeti I harfi ile sembolize edilir. Birimi amper, ampermetre ile ölçülür. Madde miktarı küçük n harfi ile sembolize edilir. Birimi moldür. Madde miktarı hesaplanarak bulunur. Uzunluk küçük l harfi ile gösterilir. Birimi metredir. Metre, mezura, cetvel uzunluk için kullanılan ölçüm aletlerindendir. Zaman küçük t harfi ile sembolize edilir. Birimi saniyedir. Kronometre ölçüm aletidir. Bunların dışında hiçbir temel büyüklük yoktur. Türetilmiş büyüklükler birden fazla temel büyüklüğün bir araya gelerek oluşturduğu büyüklüklerdir. Alan metrekare birimiyle ifade edilir. Metre çarpım metre demektir. İki tane temel büyüklükten bir türetilmiş büyüklük oluşmuştur. Hacim metreküptür. Metre çarpım metre çarpım metre şeklinde açılımı yapılır. Üç tane temel büyüklüğün bir araya gelmesinden oluşur. O zaman türetilmiş bir büyüklüktür. Hızın birimi metre bölü saniyedir. Metre bir temel büyüklük, saniye bir temel büyüklük. İki tane temel büyüklükten hızın birimi olan metre bölü saniye türetilmiş bir büyüklük olarak oluşur. Kuvvet, kuvvetin birimi Newton. Newton'un açılımı ise kilogram çarpım metre bölü saniye karedir. Kilogram bir temel büyüklük, metre bir temel büyüklük, saniye kare ise iki tane temel büyüklüktür. Yani birden fazla temel büyüklüklerin bir araya gelmesinden kuvvetin birimi olan Newton oluşmuştur, türetilmiş bir büyüklüktür. Enerji jüldür, Newton çarpım metredir. Yani temel büyüklüklerden yine türetilmiş bir büyüklük oluşmuştur. Fizikteki büyüklükler skaler ve vektörel büyüklükler olarak ikiye ayrılır. Skaler büyüklük dediğimiz zaman bir sayı ve bir birim ifade ediyorsa bu skaler bir büyüklüktür. Örneğimizde olduğu gibi 31 sayı metre bölü saniye bir birimdir. O zaman bu skaler bir büyüklüğe örnektir. Sayı ve birimin yanında yön varsa biz bu büyüklüğe vektörel büyüklük denir diyoruz. Örneğimizde olduğu gibi eksi 30 metre bölü saniye. Eksi yön ifade eder.
Eksi ve artının dışında kuzey, güney, doğu, batı şeklinde de ifade edebilir yönlerimizi. Sayı ve birim. 31 sayı, metre bölü saniye bir birim, yön artı sayı artı birim şeklinde ifade edilen büyüklükler vektörel büyüklük olarak tanımlanır. Yön belirten büyüklükler hız, yer değiştirme, konum, elektrik alan, manyetik alan, tork, kuvvet, ağırlık ve benzeri şeklinde sıralanabilir. Yön belirtmeyen büyüklükler ise sürat, alınan yol, uzunluk, alan, hacim, ısı, öz kütle, iş şeklinde sıralanabilir. Bilim araştırma merkezleri diyoruz. Bilimin gelişmesi ve günlük yaşama kazandırılması amacıyla bilim insanlarının birlikte çalışma imkanı buldukları ve bilimsel çalışmalarını, buluşlarını, projelerini, bilgiye ulaşma yol ve yöntemlerini paylaştıkları merkezlere bilim araştırma merkezleri denir. Bu merkezlerden bazıları ülkemizde TÜBİTAK, TAEK, ASELSAN, dünyada ise CERN, NASA ve ESA olarak sıralanabilir. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu 1963'te kurulmuş olup Türkiye Bilimsel Araştırma ve Teknolojik Araştırma Kurumu'dur. TAEK, Türkiye Atom Enerji Kurumu 1956'da kurulan Türkiye Atom Enerjisi Kurumu nükleer enerji hakkında faaliyetler yürütmektedir. ASELSAN, Askeri Elektronik Sanayi 1975, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarının milli ve özgün olarak karşılanması amacıyla kurulmuştur. Teknolojik çözümlere güvenliği ve barışı sağlama adına hizmet vermektedir. Yurt dışındaki bilimsel araştırma merkezleri NASA, Amerika Havacılık ve Uzay Dairesi 1958. Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay programı çalışmalarından sorumlu olan kurum aynı zamanda sivil ve askeri roket çalışmaları ile ilgilenir.
CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi 1954. İsviçre ve Fransa sınırında yer alan dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. CERN'de yürütülen araştırmaların esas amacı maddenin yapısını ve maddeyi bir arada tutan kuvvetleri anlamaktır. Bu büyük faaliyetin modern altyapısı parçacık hızlandırıcılarıdır. Süper iletken teknolojinin CERN hızlandırıcıları sayesinde yeni elementlerin bulunuşu, tıpta tedavi ve teşhis uygulamaları, yeni reaktörlerin geliştirilmesi çalışmaları yapılmaktadır. ESA, Avrupa Uzay Ajansı, 1975. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak için 1975 yılında Fransa'da kurulmuştur. Avrupa ülkelerinde astronot eğitimi, insanlı uzay uçuş çalışmaları, iklim değişikliği takibi gibi faaliyetleri düzenleyen bilim merkezleri bulunur. Bilimsel araştırmalarda etik ilkeler. Ahlak kurallarının tümüne etik adı verilir. Fikir, teori ve düşünceye saygı, tarafsızlık bilim etiği açısından önemlidir. Etik değerlere sahip kişiler güvenilir, dürüst, saygılı, tarafsız olmalıdır. Etik kurallara uyan araştırmacılar uydurmacı ve yanıltmacı olmayan intihal, yani başka bir çalışmadan yapılan alıntıların bildirilmemesi, yapmayan, sözde yazarlık yapmayan, çalışmada yer alan diğer kişileri yok saymayan kişilerdir. Bilimsel araştırma merkezlerinin görevleri, bilimi herkes için ulaşabilir hale getirmek, bilimsel çalışmalar yürütmek ve desteklemek, bilimsel makaleler yazmak ve yayınlamak, etik ilkelere uymak ve teşvik etmek. Evet arkadaşlar, fizik bilimine giriş ünitemizi burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.